Round.
Evet.
Arkadaşlar uyudu mu? Uyudu.
Evet.
Değil mi?
Şimdi çıkardın sen içindekilerin hepsini değil mi?
Evet. Şimdi, şimdi ben oyun oynayabilir miyim?
Bu neydi Rana? Bu parti serisiydi değil mi?
Evet. Sen benim oynadığımı çek baba.
Evet. Tamam.
La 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 la. Bakar mısınız? Ne istiyordunuz? Ben bir tane pasta, bir sürü cupcake ve şey istiyordum. Smoothie. Teşekkürler. Kaç kişisiniz? İki kişi. Teşekkürler. Bir dakikaya gelir. Şuraya oturayım. Oturabiliyor hatta.
Evet, oturabiliyordu onlar zaten.
Arkadaşlar benim benim bu arada şeyim vardı ve oturabiliyor. Oturmuyor.
Evet, pastası var. Bir sürü şey varmış. Keki varmış değil mi?
Alın pastamız. Pastamız şurada dursun.
Hı, o da sürahisi.
Sürahi şurada kalsın. Hop, iki kişi de. Ya yani bir tane kişiyiz. Tamam. Şunu götüreyim. Başka istediğiniz? Hmm. Hmm. Bir de su istiyorum. Tamam. Suyumuzu dolduralım. Ay. Oh. Yere düştü. Alayım. Geldim. Allah, şimdi de ayakları çıkıyor. Baba ayakkabı da satabilirim çıkartıp da. Mesela.
Hı hı.
Değil mi? Allah. Şimdi. <laughs> Üçüncü round. Üçüncü round. Arkadaşlar çayınız, alın suyunuz. Hadi görüşürüz. Bitti. Kaç para? Sadece iki lira alın çıkırt.
<laughs> Bari kendime şey alayım, çanta. Ne çantası alsam ki? Şu çantayı alayım. Şimdi evime gideyim. Aa, düştü çantam elimden, çıkır çık. Heh, geldim. Ayaklarımı çıkartayım. Ay, çıkartamadım. Şuraya koyayım ayaklarımı çıkışa. Heh, evime geldim. Az çıkayım. Ayak sattım var. Of, otuz yıldır ayakkabım yok. Bayağı ayakkabım. Aa, ben bunları alacağım. Kendime. Hop, masam düştü. Giyme, giydirmesi çok zormuş. Şimdi giydiriyorum ayaklarını arkadaşlar. Hı, bu ayaklar çok güzel. <laughs> Taç almak istiyorum. Allah, düşürdüm. Hop, takamadım. Of, çok güzel aldım. Ama almayacağım, ben çanta almaya gelmedim. Ay çanta diyor. Ayak ay <laughs> ayak bile kafayı basın. Taç almaya gelmedim ben. Şuraya oturayım. Oturamıyor. Fark etme, oturamıyor.
Elbisesi uzun olduğu için olabilir.
Onunki kısa olduğu için.
Hı hı.
Bunun arkasında. Aa, bunun arkasında yok ki. Bak şöyle çıkıyor. Ben üstümü değiştireyim bari. Elbise almaya gideceğim. Arkadaşım ne elbise alayım? Bir sürü şey bir sürü şey var. Kendini al seç. Hı? Ah, ne güzel şeyler varmış.
Ben şunu alacağım. Giyemedim. Allah, bunda çıkış yokmuş. Ben bunu almayacağım. Vazgeçtim. Ne, ne alsam? Hmm, şunun arkasında yok ama gene de bunu alacağım. Kabin, kabin, kabini buldum. Şimdi giyeyim şunları. Bunlar hepsi uzun mu? Keşke baba bununki de uzun, on, keşke çıkabilseydi. Kısarından giydirirdim.
Hı hı.
Aa,
Hmm, çok güzelmiş o değil mi?
gelin gibi oldu. Ayakları ver. Ver.
Bakayım bir ona. Evet arkadaşlar.
Ama daha bitmedi. Az kaldı.
Hı hı.
Daha çok güzel olacak sonra. Amcam da hatırlıyorsunuz ben kana etmiştim değil mi baba balığı?
Hı hı.
Ya gitsene. Bu gelin hala bizi uğraştırıyor. Evlenmesin diye. Ama zaten evlenmeyecek ki. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.